Burada Messi geldi aldı.
Vur. Kanka vurun artık.
<laughs> Öyle kaç kaç kaç. Tolga nasıl korkaksın, nasıl? Bastırın abi. İnanıyoruz size. Lautaro Martinez Dybala'ya. Ananızın yaptığını yiyin.
He ya, patlıcanlı buğulama da yok.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Remzi Kamalak, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Tolga Bekdemir'le manyak bir maç yapıyoruz hocam. Nasıl bir maç? Bu maçı aslında herkes bekliyor. Herkes kafasında kurdu ve sanırım futbol severlerin %80'inin hayalindeki maç. Arjantin vs Portekiz Dünya Kupası final hocam. Evet, iki büyük yıldız. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük oyuncuları ve hocam son Dünya Kupalarına çıkıyorlar. Herkesin isteği Portekiz Arjantin finalini görmek. Biz de dedik ki Tolga ile beraber Arjantin vs Portekiz kadroya maç yapalım dedik. Tolga hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Tolga, sence Dünya Kupası'nı kim alır?
Portekiz.
Brezilya. <laughs> Yani ve hocam bunu konuşacağız.
Alabilirler. Bu Neymar baba oynuyor.
Çok sohbet edeceğiz ama hemen tanıtalım. Dybala, Martinez, Correa'yı aldım. Üzerine hocam De Paul ve üzerine kim? Paredes. Sağ bekte neydi lan bunun adı? Ha, Montiel. Sol bekte Tagliafico, Lisandro Martinez, Otamendi ve kalede Martinez var. Hocam bir kişi daha var, Lionel Messi. Bakacağız yedeklerde kimler var? Banega, Ocampos ve Di Maria üçlüsü var. Tolga'nın kadrosuna geldik. Tolga tanıt kardeşim.
Şimdi anlatıyorum. Solda bu jenerasyonun parlayan yıldızlarından Rafael Leao, sağda Felix, ortada yani Guat ismini artık söylemiyorum.
Evet.
Orta saha üçlüsü zaten mükemmel bir uyumları var.
Evet. Gedson özellikle çok şaşırtıcı.
3 Süper Lig'in en büyük takımlarını oynayan City'den Bruno, Bruno ne?
Ha.
Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Gedson, stoper attı Cancelo, Pepe, Ruben Dias, Dalot, kalede Rui Patricio.
Benim oyuncularımın hepsi bir seviyeyken Tolga'nın Bernardo Silva'sı, Bruno Fernandes'i, Ruben Dias ve Cancelo'su full.
Yok hepsi full. Abi yok, Bernardo falan full değil ki.
Kardeşim kaç adamlar 84.
Tamam adamın normal geni 83, takımın ruhu 84 ya.
Ha, kağıt üstünde Portekiz takımı daha güçlü duruyor arkadaşlar. Sizce Dünya Kupası'nı kim alır? Arjantin alıp Messi artık herkesin ağzını kapattırır mı? Portekiz alıp Ronaldo bu kötü gidişata dur diyebilir mi? Ya da sürprizler çıkar mı? Ben sürpriz çıkacağına yani inanıyorum. Ben Brezilya'nın alacağını düşünüyorum. Aslında İngiltere'nin kadrosu da fena değil, değil mi Tolga?
Ya da onları oynatabileceğim bir hoca yok.
Kardeşim Fatih Hoca boşuna mı duruyor?
Almazlar abi. Öyle kaliteli bir hoca, öyle bir takım.
Fatih Hoca alınmayacak bir hoca değil kardeş. Tercih etmez İngiltere'nin takımını. Evet hocam geldik maça. Böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Tolga like sayısı söyle. Kaç like gelsin?
4,5.
4.5. 4500 like gelirse hocam ne yaparız? Brezilya İngiltere maçına gelir mi lan Tolga?
Gelir gelir. Paralar gidiyor zaten.
Arkadaşlar paramı 1 milyon harcadım. Biliyor musunuz ya? Şu kadroyu kurayım diye.
Ve hiçbir şey de yapamıyor. Of. Abi sen De Paul yani direkt Messi'nin fedaisi biliyor musun?
Direkt aynen açıklama yapıyor. Messi'yi kazandıracağız, başaracağız. İnan bak bak bak. Bak gördün mü?
Adam kaleye bile geçer ama.
Hemen diyor kralım Messi şöyle böyle. Manyak psikopat herif.
Onun kepsleri çok dönüyor ya. Messi bir şey isteyince depo.
<laughs>
Oy! Bruno Fernandes koş abisi gibi.
Abi ben çok en merak ettiğim Dünya Kupalarından biri olacak diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bak hiç sürpriz yapıp İspanya'da arkadaşlar. Aslında İspanya'nın şampiyon olmasa sürpriz olmaz da Tolga.
Evet. Türkiye'nin bir arada böyle ucundan göstermesi yok.
Aynen. Yalnız
Ah be, biz
şu an hani şöyle baktığımızda Fransa'da olabilir lan.
hepsi olabilir abi. Suriye milli takımı bile olsa şaşırmam.
Korea vuramadı. Olsa Suriye milli takımı oğlum Türkiye katılmıyor ki Dünya Kupası'na.
Aga be. Bizim Yançar ince ince.
Şşş.
Tamam, Silivri soğuk.
Şşş.
Sus, Maraş'tan alırlar seni.
Tamam. <laughs> Bir de adres veriyor. Karakter. Arkadaşlar ben Trabzon Akçaabat'ta oturuyorum, haberiniz olsun.
Aksini iddia eden
Şerefsizdir, ahlaksızdır, karaktersizdir.
Diogo Dalot. Bir anda patlama yaptı, sonra yine söndü bu adam.
Hocam.
Verdi.
Aha, ooo, oo.
Oy! Bak şimdi sen Ronaldo'ya gidiyorsun ama ben ne yapacağım?
Ronaldo'yu atacaksın. Biraz geç olacak.
Bruno Allah belanı versin. Aha.
Ya bir şey yok kardeşim be. Ufak bir sevin.
Abi dur, Messi'ye getir poz vereyim, dur. Dur. Ah be, olmadı.
Al.
Böyle hani kapakta böyle Messi ile Ronaldo ismi olacaktı, havalı olacaktı.
Kore'ye indir. Lan koyarız la.
Ha, montajcı seni.
<laughs>
Ya sen ne yapıyorsun Tolga? Bu atak yeteneklerini burada harcama lütfen.
Evet. İnşallah Portekiz'i senin gibi biri yönetmez.
Evet. Ronaldo yönetiyor.
Hocam Messi, Dybala, Paul şurada.
İnşallah Arjantin böyle bir...
Dalot oynuyor ha.
Vallahi ha, oynadığını ben de fark ettim.
Oynuyor Tolga. Bak bir iki videodur seninle biz insan gibi muhabbet edebiliyoruz ha.
Oluyor yanlışlıkla.
Yanlışlıkla. <laughs> Şey demiyor, ne oldu lan koydun mu falan yok yani.
Hocam verdi. Abi şimdi eski Tolga'ya döndürtme beni. Geçsin hadi hadi.
Hocam Martinez Dybala'ya doğru. Lan Pepe ne alaka?
Pepe oğlum.
Pepe milli takımda oynuyor mu?
Evet.
La hadi oradan.
Git bak lan, Allah adam oyunu stoper.
Ya öldü oğlum o adam ya.
Başladık yine. Başladık yine. Bak medeni bir şekilde.
Karakter abi diyor Nani'yi alayım mı diyor.
Ya.
Yok Nani de demedi, özür dilerim. Kimi dedi sen? Kimi alacaktın? Figo'yu alacak ha bize <laughs> Figo'yu diyor oynatayım abi diyor. Dedim manyak mısın oğlum?
Bir denedim abi, ne yapayım.
O ara işte Maradona kankamı sokacaktım.
Bruno.
Cancelo'yu bak şeyden Guardiola'dan daha çok yönlü kullanıyorsun ha.
Biliyor.
En azından korneri morneri şeye veriyor. De Bruyne veriyor.
Abi De Bruyne, sana bir bilgi vereyim mi?
He.
De Bruyne o kadar gol ve asist yapmasına rağmen Premier Lig'de hiç ayın oyuncusu seçilmemiş.
Evet ama 2 sezon yılın futbolcusu seçilmiş. Instagram'da gördüğünü yazıyor. Allahsız seni. <laughs> Instagram'da gezip duruyor.
Abi ay farklı yıl farklı bak kardeşim.
Hadi lan.
Ayla yıl aynı mı?
Hadi lan. Old Vine'dan mı takılıyorsun? Bu namık sayfasında mı takılıyorsun? Nerede takılıyorsun?
Yok abi onlar bozdu ya, sürekli reklam çıkıyor.
<laughs> Kardeşim şu videoyu beğeniyorsun %40 yemek sepeti indirimi.
Ben de karnım mı acıktı? <laughs> Bir de şey yapmışlar artık. Kusura bakma köylü, ben yemek
<laughs> Arkadaşlar kimse sponsorluk almadık. Kimseden şey yapmayın.
keşke alsak.
Yemek söylemeyin abi. Ananızın yaptığını yiyin.
He ya, patlıcanlı buğulama da yapsa yiyecek.
Correa sapladı.
Ben de kastı biliyor musun? Ben görmedim şimdi.
Bende de hafif kastı. Çok değil, hafif.
Keşke ben de hafif kasteydim.
Kardeşim. Güzel. O niye boş kaldı? Offside tuzağın mı açık oğlum senin?
Yine mi açıldı o?
Bilmiyorum.
Ağzımı bozacağım. Bak yine mi diyorum çünkü bu kapanmıyor.
Çocuğun biri mesaj atmış abi sen gerçek misin diye. Ben de mesaj attım. Fake olsam bu tipimi seçerim ama. Devam ediyoruz.
Nerede?
Ne yapıyorsun oğlum?
Nene. Offside tuzağı açık mı diye bakacağım.
Çıkma oğlum, çıkma lan, üzülme lan. Tamam attıracağım gol, gel.
Allah belanızı versin.
Gel tamam gel.
Kim lan bunun hocaları açıyor her gün offside tam.
Maç içinde değiştirdiğin için geri başa dönüyor kardeşim.
Yo ben normalde de değiştiriyorum. Ben o kadar salak değiliz abi.
Becerememişsin. Salaksın yani. Sadece seviyesi hakkında tartışıyoruz.
Ne? Oy karım etti.
Yani anlamaman gayet normal.
Hocam penaltı.
Oy.
Kim vardı sen?
Hocam burada Messi'ye mükemmel top. Messi Dybala'yı. Anam.
Ne oldu lan sesine?
Detone oldu mu?
Messi balayı deyince sesin gitti.
<laughs> Ölüyordum.
Yanlış anlaşıldı.
Ölüyordum. Uzun Marlboro içen tırcılar gibi oldum. Gerçekten azaltmam lazım.
Kardeşim bana oradan bir toç bile alın. Hop. Rafael Leao. Hocam.
Hocam Dybala Messi. Dybala'yı gördü. Dybala. Oy! Correa vurdu. İkiye gidiyordu. Martinez. Haydi.
Diego Dalot.
Messi. Oğlum geçen Fenerbahçe yerine oynadım. Orada cıvıttık seninle. Fenerler ağzıma tükürmüş Tolga.
He, gördüm onu. Ben de mutlu mutlu yorumları okudum.
Gördün değil mi? Ya bugün Messi'cileri mutlu etmem lazım.
Allah. Hayırdır yatak mı? <laughs>
Ya oğlum sen mutluluk sadece yatakta mı var? Ananı senin anan nasıl?
Lan
<laughs> Dybala.
Dybala Pepe soktu kendi kalesine, söveceğim ya.
Yes, come on.
Pepe yakışıklıymış lan.
Pepe mi?
Pepe.
Abi şunun hakkı goldü zaten. Affetmedik. Sapladık geçti. Yılın golü bu arada.
Mal ya. Girdikten sonra vursan ne yazar ama.
2-0 oldu hocam. Messi'ciler mutlu. Ronaldo'culara üzüntülü anlar yaşatıyor Tolga. Tolga ile ilişkiyebilirsin arkadaşlar. Karaktersiz. Normalde böyle mi oynar? Asla oynamaz. Ama sırf Ronaldo Hoca inadına. Otamendi bıraktım. Hocam. Ananı para. Paul. Aha Messi. Dybala. Hocam Martinez el uzattı kaçıyor. Bekliyorum.
Bekle bakayım. Pepe.
Evet gerçekten. Hocam.
Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Lisandro Martinez takım arkadaşının o kadar biliyor ki açıklarını. Asla geçit vermem dedi.
Sizin var pas atma yeteneğiniz eksik.
Abi Martinez gidiyor. Abi be çatalı atayım dedim. Keşke yaklaşsaydım az daha.
Çatala bile gitmedi ha.
Gitmedi zaten. Gitse goldü kardeşim.
Nereden biliyor?
Tagliafico hocam burada geldi Paredes. Bıraktı Tagliafico. Correa bıraktı Lautaro Martinez. Tagliafico yukarı oynadı Correa. İçeride Dybala var. Dybala'nın önünde kalan top. Burada Messi geldi aldı.
Vur. Kanka vurun artık.
<laughs> Öyle kaç kaç kaç. Tolga nasıl korkaksın nasıl? Bastırın abi. İnanıyoruz size. Lautaro Martinez Dybala'ya. Dybala. Dybala vurdu, 3 oldu.
Birinden daha sekti o top. Allah belanızı.
Efsane gelen bir Arjantin. Kalesine gömdü Portekiz'i. Tolga ne yaparsa yapsın topu çıkaramadı. Harika oynuyorlar hocam.
Birinden daha sekti o top. Bu sefer kimden girdi?
Birinden daha sekti. Gene girdi. Momentum şansa bak ya. Vuruyor giriyor. Vuruyor giriyor.
Kimden girdi o top ama?
<laughs> Sapladım mı lan?
Allah şimdi.
Sapladım mı lan?
Pepe kanka siktir git ama ya.
Pepe değil lan 3 numara. Ruben Dias.
Pepe abi. Pepe abi.
4 numara Pepe oğlum.
Hayır.
Tamam götür lan. Götür. Götür geri topu.
Numarası yazıyor mu ki?
Evet. Götür. Bak bakayım.
Al.
Yukarı doğru sür topu. Kaç yazıyor orada? Yaprağım.
Yani benim stoperlerim senin forvet hattında aynı golü mü attı?
Ya ne alaka? Ne salak salak konuşuyorsun?
Ha, seni yatırırım böyle. Hemen inandı değil mi?
Yatırırlar. 1C sınıfından Tolga beklemiş.
Ne? Abi sana çarpmadı mı?
Dediğimi anlamış olsunlar ama ben söylememiş olayım. Öyle bir bip istiyorum oraya.
Ne diyorlar?
Sana ne lan? Editörümle muhabbet sohbet.
Hiç kocanla sohbet etmiyor, yazmıyor.
Ay ay ay. Bir C sınıfı Tolga esprileri.
Hop yat aşağı, yat aşağı.
Evet, yapabileceğin en iyisi bu.
Hop.
Bana vurup topu uzaklaştırmak.
Sen her gün vuruyoruz yavrucuğum.
Of erkek ya, vuruyorum dedi ya. Ver şimdi. Hadi be Ronaldo, köyünde oyna.
Her şimdi.
Öf Ronaldo, sen kimsin ver. Messi baba bıraktı Dybala babaya. Ya Gedson ver hele. <laughs> Ya Allah'ım ya, ayağımın altına dolanma Tolga. Oy, karısı etti, karısı Portekizlere.
Bunu yapıp da bunu karımsın.
Ver şimdi.
Oy abi şu takımda tek oynayan Ronaldo olması koyuyor ya.
O 96 Ronaldo kanka. Normal <laughs> Ronaldo değil o. O 96. Konami'nin hala sevdiği Ronaldo. Tolga bir sessiz kaldı.
Kardeşim boş konuşmayı sevmiyorum.
Bak aramızdaki fark şu. Tolga yenerken de ben eğleniyorum, gülüyorum. Ben yenerken ağlıyor bu.
Çünkü ben seninle dalga geçmiyorum.
Ne oldu?
Karak.
Üzülüyor musun? Zoruna mı gidiyor?
Sus lan.
Of erkek.
Ya golü. Ananın. Kardeşim ben eğlenmez. Bana paramı ver, ben eğlenirim sana.
<laughs>
Sen de yani bir videoda çok amaçlı kullanmaya çalışıyorsun.
Oo.
Hop Rafael Leao. Uf.
Son saniye momentumundan anca öyle kullandı Tolga.
Sus lan.
Bot.
Sus lan. Ha başladı bak tamam, yenmeden ağladı.
Bot. Bu kimmiş lan, bana istek atmış.
Yenmeden ağladı.
Bayağı da güzelmiş Tolga. Neyse kabul etme, boşver.
Yönlendir halledelim.
Ara verdik, ara verdik, ara verdik Tolga. Artık erkek adamın <laughs> erkek sevgi.
Siyah ekran. Heh, geldi.
Yok kardeşim yok. Yok artık herkes bizden uzak olsun. Hayatta artık tek bir cümlem var Tolga.
Hı.
Herkes olduğun yeri mutlu etsin kardeşim.
Oo, Remzi abi yatakta mutlu.
Ya defol git oğlum manyak. Şu yatağı aklından çıkarır mısın Tolga? Arkadaş.
Yani Remzi
Kardeşim benim video libidolarını bırakıp gel ya. Sapık. İstatistiğe bakmadık.
aynısı.
Bakayım saplamışım. Tamam geri çıkabilirim.
Sıfır üstünlüğüm var ama skorda nasıl?
Saplamışım, sus devam et. Kes.
Ağlama lan.
Oğlum ne soktu? Ne yendim ha?
Görüyorsunuz işte medeniyeti bozan bir Kahramanmaraş'tı.
Gerçekten Maraş'a medeniyeti getiren benim bu arada. Oğlum Maraş'ta mavi tikli tek TikToker'ım. Maraş'ta en çok abonesi olan YouTuber'ım. Maraş'ta sosyal medya açısından en büyüğüm. Benden sonra sosyal medyada şey yok. Hani bir şey var. <laughs> Necip Fazıl Kısakürek var, o da YouTube kullanmıyor. <laughs> Rasim Özdenören de iyi bak. Cahit Zarifoğlu da iyidir, severim. Ama onun da...
Abi ben şu an Bruno'da sabit kaldım. Bir şey yapamıyorum. Gördün?
Aa, tuş mu basmıyor? Kol mu bozuk?
Hayır.
Aa, tuş mu bas?
Oha.
Aa.
Basmıyorlar.
Niye lan?
Bak bak bak. Oğlum
Oo, hareket yapıyor. Oğlum niye basmıyor?
yapmıyorum. Top bana gel bilmiyorum.
Ne alaka?
Oha. Basmıyor. Pepe ile gitti. Bakayım dur bir.
Durdum.
Oynam. Ben yönlendirmiyorum şu an.
Oynuyor işte.
Oha.
Yön vermiyormuş. Tamam mı?
İnşallah. Dene bakayım.
Kaplayayım da dur.
Golledikten sonra anlamayız inşallah. Ha. Ha.
Montiel. Lan ne oldu, böyle bak mı var oğlum? Düzeldi herhalde. He, koşuyor.
Ben anlamadım ki. Şu an baskı tuşuyla koşuyorum. Çok saçma. Oha.
Oyunu durdur, geri şey yap. Oğlum böyle bir bak mı var ya? Ya yenilince şu tür bahanelerini bırak be kardeşim.
Lan ben de kalende dördü yemek için bekliyorum.
Oğlum böyle bir saçmalık mı var ya?
Allah Allah. Dur bakayım bir.
Hadi.
Allah dur. Biraz bekleyelim. Yok sohbet edelim. Nasılsın arkadaş?
Sahne. Hadi devam et.
İnşallah. Hadi.
Hadi bakalım.
Ne?
Hadi bakalım dedim.
Ha.
Haydi Messi. Messi anam. Sakrifisyo ne orta açtım be. Şey ortası geldi aklıma.
Ne?
De Bruyne ortası geldi. Haaland uçarak ayak vuruyor ya.
Messi'nin uçmadı.
Ne bileyim ya. Bak top sendeyken ne güzel oynuyorsun. Az önce top bendeyken abi gitmiyor adam gitmiyor. Yeminle vallahi.
Aa, az önce zaten top bende oldu halde alamadım ya. Ya bu adam var ya Maraşlı olduğunu her yerden belli ediyor.
Kardeşim Maraş'a laf söyleme.
Herkes Konyalılardan nefret ediyor biliyor musun?
Maraş bu arada kırmızı çizgi.
Artık internette herkes Konya'dan nefret ediyor. Niye bilmiyorum.
Haydi bakalım. Konya'dan niye nefret ediyorlar?
Bilmiyorum abi, TikTok hiç izlemiyorum herkes.
Ya insanların Konya'dan nefret etmesi beni ilgilendirmez de Mevlana'nın sevdiği hakkında tartışırım.
Sen ne yapıyorsun şu an?
İyi, sen ne yapıyorsun? Taplıyorum.
Perfect ancak kaleciye dön. Maksimum onu yaparsın.
Ulan var ya, direkt uzaklaştıracaktım. Bu push da iyilik de yaramıyor.
Oha ama sen çok ağır konuşuyorsun yalnız. Ben buradan çıkarım giderim ha.
Ulan dediğime mi üzüldün?
Diyor ulan
Ha push'ta mı? Oğlum manyak, bilmediğimiz bir şey değil. Dybala, Dybala kastı. Bak kastı, vallahi kastı. Şerefsiz kastırdı. Ama attım.
Ben böyle bir yeteneğim var. Ben niye bunu keşfedemedim?
Sen karaktersizsin.
Ayıp oluyor ha. Şşş, alo sana diyorum.
Hayırdır lan? Millet bize baba deyip geçinemiyor. Hayırdır?
Sen kimsin? İsmail'sin. Lan oğlum bak uzun atma.
Oğlum Dybala ileri gitti, geri geldi.
Ne yapayım?
Aa, ne yapayım dedi, ne kadar cool. Of, bir de soğukkanlı hareketi yap.
Bence şut çekseydik gol olurdu.
Ver ya, ver ya, of.
Da çekemedim. Sıkıntı yok baba. Devam. Uzun atacak biliyordum.
Abi lan ne uzun orada Pepe'yi öne çektim.
Maksimum Remzi Kamalak.
Ağlama lan ağlama.
Neyi öne çek?
Oyna oyna ortam kız için. Ne? Ne dedin?
Ne?
Ne dedin?
Sen ne dedin?
Sen bir şey dedin. Ben şey diyecektim. Ortam kızına zar at demişler, 2-1 attı diyecektim ben.
Ortam kız mı dedi?
Aykut Elmas'a bağladım.
Uy ananın.
Ben sadece Vine'dan sohbetler kardeşim.
Ronaldo.
2015 benim zeka orada kaldı. Gerçi ondan sonra da geriye gitti.
Senin zeka var mıydı? Oy oy.
Orada kalması güzel. Neyse. Şimdi oyuncu değişikliği hocam. Kralı aldık bir. Banegara'yı aldık 2. Messi'yi çıkardım lan. Messi çıkarma ya. Ocampos'u aldık 2.
Videonun konsepti mesela.
Paul da çıktı 3. Gel. Gel. Ne olursan ol yine gel Tolgacığım.
Aa, hayranlarıma yazıyorum bir dakika. Daha önemli.
Hayranlarına mı yazıyorsun?
Evet. İmza falan.
Şerafettin Cüretli Batur.
İmza falan istiyorlar. Şu golü de bakayım. Sana da veririz imza.
Gerçekten müthiş bayıldım şu an korner taktiğine.
Bayağı sen bir Türkçe konuşmayı öğren kardeşim.
Arada sekiyor benimki. Ya ver ya öf.
Allah sen ne oldu oğlum sen iyiydin.
Hocam Ocampos yeni girdi. Ayağını tozuyla yatırdı sap ananı.
Sen çok ananı diyorsun ha, fark ettin mi?
Aynen aynen. Çok, yani.
Aynen aynen diyor bir de. <laughs> Açık şey üzüldü bir an sonra niye hesap veriyorum diye.
<laughs> Aynen başta dedim doğru söylüyor çünkü düzeltmem lazım. Sonra diyor ki bu kim o? <laughs>
Hop hadi bakayım. Cancelo. Ulan Guardiola seni böyle kullanamadı.
Tolga'nın babası gol attı.
Öz abim. Öz. Hop hop. Tüh.
Bu nasıl suyu lan? Yarısını o veriyor ya.
Senin Messi'nin nerede? Kes.
S'yi Ronaldo veriyor, Ü'yü Cancelo mu veriyor?
Konuşma lan. Messi'nin nerede? Messi Lollipop'u kaçtı yine. En iyi yaptığı şey.
Messi kaçmadı oğlum, o sene takılıyor. İhtiyaç duymuyor ki.
Messi'nin maçta gördüğü bir alt yok. Messi olmasa Arjantin yeniyordu.
<laughs> Ronaldo'nun ilk gördüğüm şey 65'teki kafası değil mi? Aynen.
İlk gördüğün şey sadece Ronaldo'nun bence o değil ama.
Sen neyini gördün Ronaldo'nun ki?
Sana diyorum ben.
Tamam.
İndir. Pepe bak öyle bir hata yapacağını biliyordum. O yüzden Gedson verdi.
Ya zamanı oynuyor. 5 yememek için zamanı oynuyor. Nasıl bir çocuk bu ya?
Şu ataktan gol yeseydi susturacaktım ben. Atam.
Messi! Messi! Bu adam saplar geçer Tolga.
Sesli bir kola içsin bakayım. Zınk.
Kardeşim taklif istiyor. Ha bu arada Haaland'ın Müslüman olduğuna dair haberler çıkmış.
Evet evet. Elhamdülillah falan diyor.
Aha inşallah elhamdülillah falan diyor.
Belki Müslümandır. Niye adam ırkçılık mı yapacaksın?
Haaland Müslüman bir kere, tamam mı? Bir zamanlar Zayn Malik vardı One Direction'da.
Tamam. <laughs> Şimdi artık yeni video konsepti.
Aa bura boşaldı.
Müslüm. Tövbe.
<laughs> Oğlum hayır.
Abi sen harbi bozdun bu arada.
Hayır oğlum, Messi'nin olduğu yer.
Sus.
<laughs>
Sana daha tek bir kelime etme inanırım.
Adamlar şey oldu. Kaçınca ben de hani öyle deme. Ya ne hesap veriyorum lan? Boşaldı attık, yemedi bu kadar.
Baş.
God! Ya bu adam reis. Emanet patlıyor reis.
Bedavaydı. Bedavaydı.
Reis yapma reis. Portekiz'e laf etti, Ronaldo'yu sap.
Şey oldu bir. Dybala vs Ronaldo maçına döndü.
Yani Messi kaçtı çünkü. Ver ho.
Messi kaçmadı. Messi bu klasmana girmez kardeşim. Goat. Bir de sağda mı sağ oynatıyorum. Ben OS oynatıyorum.
Bana ne? Sana ben mi dedim ki orası oynat diye.
Geri.
Hop yat aşağı.
Peki.
Felix böyle paslar atıp duygulandırma beni lan.
Peki. <laughs>
Beyler.
Oo, Ronaldo boşa çıktı.
Allah böyle. Bunlar var ya Ronaldo düşmanı.
<laughs> 6 ay düşünüp yaptığım espri bak, yemin ederim.
Yemin ediyorum Portekiz Ronaldo'ya düşman. Ne?
Şey. Aa, o boşa.
Hani lan? Nelson!
Oğlum adam iki kişiyi yapıştırmaya çalıştı, olmadı.
Nelson! İyi zaman oynuyor lan. Ha.
Messi!
Öyle mi olmuş? Patladı Messi balonu.
Aga abi, tabii efendim. Hadi gel. Gel.
Vay, al beni vereyim. Sen geçen videoda halat malan sokmuşsun değil mi? Gün intikam günüdür. Takviye lazım.
Hadi lan oradan.
Gün intikam günüdür oğlum.
<laughs> Korner.
Kimleri soksam acaba? Gel buraya.
Oğlum bak burada Messi fanlarını karşıma alamam. Salak salak iş yapma. <laughs> Ben o linci bir kere yedim.
Fenerlileri aldın ya. Fenerlileri adamlarsa <gasps> yok sen.
Ben o linci yedim bir kere.
Vurun şu topa ne olur.
Ay Messi asist. Gördün gol atımı. Ellerini açtı. Bak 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 bak. Bak Messi sadece bu maçta Di Maria'yı kucağına almadı kardeşim. Tolga Bekdemir'i de aldı.
Remzi'yi de denedi alamadı. Oh.
Ne oldu? Sapladı. Messi babam ya. Bu. Adam, adam, adam.
Keşke Pepe'nin yerine ben oynasam. Ronaldo'ya daha fazla katkım olurdu.
Baya güzel paslaşma Tolga, bir daha yapma, tamam mı?
Gel buraya. Ha, ha. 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 Ha yani öyle. Öyle olmuş.
He, ama var ya nasıl atak yiyor, nasıl atak yiyor. Aynen kardeşim, bayağı iyi bir taktik.
Burada ben Ronaldo'nun neden gol atamadığını buldum. Portekiz Ronaldo'ya düşman, yazıklar olsun.
Hocam Di Maria. Ay Messi. Ocampos.
Öyle mi olmuş kanka? Okan Buruk diyeceğim diye bekliyorum da demedin hiç.
Ocampos. Nereye kaldırdı lan o? Senin ben kaldırdığın yere tüküreyim gerçekten kanka.
Nelson!
Ya ver ya Ronaldo, ayağımın altına dolaşma kanka.
Ver oğlum.
Ronaldo, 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 Ronaldo. Martinez'i karısı yaptı, yattı aşağı.
Sonuçta ne oldu kardeşim?
4 kişi girdiniz. <laughs> Ağzımı bozduk. Ver.
Faul hoca.
Hoca ya var ya harbi düşme oğlum siz. Ya
<laughs> Di Maria. Lan.
Allah belanızı versin sizi gibi defans attı.
<laughs> Erkek gibi oynuyorum erkek.
Size bir bilgi vereyim mi maç hakkında? <laughs> Portekiz savunmadan attığı gollerle Ronaldo'nun gol sayısı eşit.
Aa!
Yani Pepe ile Ruben Dias'ın golü Ronaldo ile eşit abi. Ne düşünüyorsun?
Müthiş. Harika bir defans hattım var oğlum.
Stoperlerim olmasaydı 2043 Portekiz.
<laughs>
Abi yemin ediyorum var ya bu adama ne kadar laf etse etmeyin. Bak adam golü attı. Konuşamadım. Allah belanızı versin.
Aa, falan diyor arkadaşlar. Bu havlıyor oğlum bu. <laughs> Bana daha sağlıklı insanlar verin.
Hayırdır? Yes. Golü izle. Ronaldo içeri doğru attım kanka.
Geliyor mu?
Sende. Yani inan böyle bir sustun niye acaba bir anlat bakayım.
Hiç yorum yapacak bir taktik ya da atak değildi.
Tak,
Taktik. Bu da bir taktik ya sonuçta.
tak, bu bir taktik miydi sence?
Ha sen taktikle <laughs> yaşamıyor musun? Doğru.
Hayır, sence bu bir taktik miydi?
Sen gelişi güzel yaşıyorsun.
Hayır.
Sen de haklısın.
Hayır bu bir taktik miydi? Sana onu soruyorum. Yani şurada kaç yıllık deneyimim var. Ver lan şunu.
Oğlum Ruben Dias bak yaptığı tek şey Messi'yi durdurmak. Messi hariç herkes mükemmel oynadı. 5 attım.
Messi çöp. <gasps>
Ver şimdi ver. Aynen Ronaldo da mükemmel futbolcu gördük şu an.
Futbolcu değil ki Goat. Yani Messi'nin pasını Gedson bile kesiyor. Daha ne yapayım?
<laughs> Gedson dünyanın gelmiş geçmiş en iyi orta sahası değil mi?
Geldi. Evet öyle zaten. Sus şimdi golü ye. Atar inşallah. Bunlar var ya yemin ediyorum Portekiz düşmanısınız oğlum siz. Get the fuck up. Ronaldo abim için üzülüyorum.
Üh be, 6'ya gidiyordu.
Ah, Ronaldo kimler?
Baba skor belli ortada, erkek gibi oynadık. Sapladık. Acımadık. Basit şeyler bunlar.
Ha, öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş kanka?
Yani öyle olmuş kanka.
Kanka öyle mi olmuş?
Ya oğlum görüyorsun ya her yerde Allah'tan kalecini iyi kurtarsın 9.
Bana oradan bir toş bile al bakayım.
Allah'tan kalecini iyi. Paslar bizde.
Allah'tan ortaya falan atmadı.
Başarılı pas bizde. Şut bizde. Kaleye olan şut bizde kardeşim.
Öyle mi olmuş kanka? Bana bir toş bile al bakayım.
Öyle olmuş kanka. Ne oldu? Sapladım mı lan?
Bana oradan bir toş bile.
Ha?
<laughs>
Ha? Sapladım gördün mü? Şey ne diyeceğim?
Ha.
Ronaldo'cular Tolga'ya sövebilirsiniz. Senin ben oynattığım Ronaldo'yu seveyim.
Hayır bu arada Ronaldo'yu sebep Ronaldo oynadı.
Ronaldo öyle mi oynatılır?
Stoperler var ya bak Ruben Dias Pepe'ye bakıyor. Senin niye
Oğlum Arjantin'de Messi hariç 10 kişiyle 5 gol attı sonra. Messi de katılsa bir 5 daha atardın da Messi hiç katılmadı. Bir ara hatta şöyle söyleyeyim.
Benim Ruben Dias'ı
Bariz gole gideceğim yerlerde Messi'yi getirmeye çalıştım ama adam da OS oynadığı için geride kalıyor.
bütün bahanem bu yani.
Bahanem dediğim maçta 5 atmışım, öyle düşün yani. Sen öyle sevin.
Lan oğlum 5 atsan ne yazar?
Kendini öyle kandır kanka. Öyle olmuş kanka. Tamam. Videoyu beğendiyseniz kes lan.
Kanka ne diyorsun kanka?
Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle videonun devamı gelmesi. Kendinize dikkat edin, hoşçakalın.